Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emir ve bugün de F C yirmi beş oyuncu kariyeri serisinin yirmi sekizinci bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, lideriz. Çok güzeliz. Bu arada yorumlarda, e, havalar falan sonucu uzun kollu yani oyna demişsiniz. Formayı uzun kollu yap demişsiniz. Yani ben kısa kollu tercih ediyorum ama eldiven de takabiliriz. Onu bilmiyorum şu anda, ilerleyen zamanlarda bakarız. Olmaya da bilir. Evet, hemen geçelim şöyle son güne doğru. Bakalım. Evet. Basın röportajı varmış beş gün sonra. Menajerden mesaj var. Pozitif kal, olur mu? Bir sonraki sözleşmeni düşün. Tamam. Evet. Bu arada arkadaşlar herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım buradan. Kutlu olsun otuz Ağustos Zafer Bayramımız. O zaman hemen Elche maçına geçelim.
From Bilbao at the Estadio San Mamés.
Evet, maçımız başlıyor. Elche Atletik Bilbao maçı.
My name's Guy Mowbray.
Galarreta Soyer'i görmeye çalışırken Santiago araya girdi.
Alongside me for commentary, and we've got action from La Liga E A Sports on the way.
Şimdi Roldan, Bekiroğlu, Alvaro Bekiroğlu pasını verdi
It's Athletic and they face Elche.
Well, thanks, Guy.
Jairo.
I can't wait for this one today.
Jairo gidiyor şimdi.
The atmosphere is buzzing.
Pasını verdi.
Football lives up to it.
Bekiroğlu, Alvaro. Tekrardan Jairo. Jairo gidiyor.
Good ball in.
Jairo çekti, pasını verdi. Alvaro Nunes. Alvaro Nunes pası Bekiroğlu.
Now this might be promising.
Bekiroğlu Roldan. Roldan. Santiago, Santiago pası verdi.
Defending.
Barrios vurdu.
Great to avert the danger.
Aguirre Zabala çok iyisin. Şimdi Aguirre Zabala Soyer'i gördü. Soyer topu aldı.
Here's how Elche line up.
Yeah, it looks like a four five one or four two three one.
Evet, Soyer el yapıyor.
This is a great attacking line-up.
Santiago da kaptı. Şimdi topu aradan gördü.
Players the lone but they've still got that defensive midfielders holding.
Ama out. Berken Barrios tuttu. Beş. Aguirre Zabala. Ben topun dışarı çıkmasını bekliyordum valla. O yüzden şey dedim. Out dedim de çıkmadı. Evet, topu göremiyoruz ama koşuyoruz.
Good run.
Yani evet.
Can he pick out the right option?
Geçtik. Hop içeriye.
The flank.
Hadi bir pas veremedik. John kaptı. Bekiroğlu şimdi. beş. beş pasını verdi. Aradan çok güzel gördü Santiago'yu. Santiago Roldan.
Table shows that just one point today is enough for the hosts to move on.
Roldan Salinas. Salinas gidiyor. Salinas pasını verdi.
So I'm sure they'll be looking at getting another win.
Santiago aradan Barrios'u gördü.
Well, it could be in here.
Barrios vurdu.
The keeper quick to the ball to make the save.
Aguirre Zabala. Evet. Evet. Korner. Bu arada arkadaşlar çoğu yeri kesmeyi düşünüyorum yani. Ki zaten şu ana kadar kesilmiştir herhalde.
Promising ball.
Editlemişimdir, kesmişimdir orayı. Evet derken Roldan vuruyor. Christensen engelliyor. Çok iyi. Mükemmel. Yani şey, tüm maçı da izletmeyi düşünmüyorum. Çünkü yani sıkılırsınız diye düşünüyorum ben.
Halfway clear.
Yani sizi düşünüyorum.
Body in the way.
Evet. Ama tabii yine önceki gibi yapıyorsan önceki gibi de yaparız yani, sorun yok o açıdan.
Evet. Marti Mara'dan Alvaro girdi şimdi. Marti Mara'dan göremedi. Salinas pası Bekiroğlu. Bekiroğlu gidiyor. Bekiroğlu Jairo.
Well, control the game in the last fifteen minutes or so.
Jairo
Now it's about
pasını verdi Bekiroğlu. Bekiroğlu aradan gördü beşi.
and all those count.
beş gidiyor.
If they find a clinical touch in front of goal, they get what they
beş. Martin uzaklaştırdı. Çok iyi, kaleci niye çıkıyor? Vençedor çok iyisin. Hocam tuş takılı kaldı galiba. Evet, Santiago. Santiago gidiyor. Bir de zaten bugün üç maç falan yapmak istiyorum.
Struggling to retain possession.
Yani üç maç olsun ya. Bugün de. Ya öyle olur inşallah. Ben öyle tahmin ediyorum da. Şimdi Soyer vurdu. San Roman.
Oh, excellent work from the keeper to deny a promising looking
Çok iyi kurtarıyor. Evet. Korneri şimdi kullanacak. Sunset. Sunset ortasını açtı. Alvaro uzaklaştırdı tekrardan bizde. Şimdi Sunset Soyer'i gördü. Soyer uzaklardan biri plase çok kötü.
Never really looked like
Evet, ikinci yarı başlıyor.
the restart.
İlk yarı sıfır sıfır sonuçlandı.
Off we go again.
Çok da atak yapamadık zaten. Görmüşsünüzdür. Şimdi Jairo. Jairo gidiyor. Pasını verdi Alvaro. Alvaro. Diaby. Diaby Alvaro. Alvaro. Pasını verdi. Jairo. Jairo aradan gördü. beşi. beş. Pası tekrardan Jairo. Jairo. Çekti. Vurdu. Diouf el yapıyor. Penaltı. Hayır. Hocam yapmayın ya. Diouf ne yaptın Diouf? Evet, Diouf el yapıyor penaltı. O hocam omuz gibi ya. Evet, topun başında Barrios. Barrios vurdu. Aguirre Zabala. Aguirre Zabala. Çok iyisin oğlum. Mükemmelsin be. Çok iyi. Şimdi Bekiroğlu pasını verdi Jairo. Jairo uzağı gördü. Dışarı gördü Salinas. Salinas. Salinas pasını verdi. Bekiroğlu.
Progress here.
Vençe doğru çok iyi. Aduares şimdi. Aduares. Aradan Soyer'i gördü. Soyer çekti. Pasını verdi. Aradan gördü. Sunset. Guruzeta. Sunset tekrardan. Sunset Soyer'i gördü. Soyer vurdu. San Roman. San Roman kurtarıyor. Korner. Evet. Çok güzel gördü. Soyer sağ ayağıyla hemen dokundu ama olmadı. Şimdi Soyer ortasını açtı.
Delivered.
Diouf vuramadı. Guruzeta vurdu. Guruzeta golünü atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. bir sıfır öne geçiyoruz be. Çok iyiyiz ver. Böyle devam.
Well, let's take another look at this.
Haydi.
Good delivery to the corner.
Soyer ortasını açtı. Diouf tamamlayamadı ama Guruzeta'nın önünde kaldı. Guruzeta vurdu seken topa ve golünü attı.
That was in. Easy finish in the end.
Çok iyiyiz be. Haydi bakalım.
Evet, Barrios, Roldan. Sunset çok iyi araya girdi. Şimdi Guruzeta Soyer'i göremedi diye bir araya giriyor. Şimdi Galarreta, Sunset, Galarreta Soyer'i gördü. Soyer, Soyer çekti. Soyer, Soyer adamı düşürdü. Soyer San Roman. Korner. Adamı çok güzel çalımladık. Manyak ettik adamı. Santiago çıkıyor. Fernandez giriyor. Şimdi Soyer yakın oynamayı tercih etti. Soyer tekrardan istedi Galaretta'dan. Soyer aldı topu. Soyer çizgiye girecekti, olmadı. Alvaro şimdi.
Being pressed here.
Aha, kaptık topu. Soyer bir Trivela vurmayı deniyor direkt. Sunset önünde kaldı. Sunset tamamlayamadı. Hayır. Hayır hocam. Evet, Delight giriyor bu arada. Diouf çıkıyor. Evet. Soyer'den Trivela dışarı direkt dışarı değil de direkt direği vuruyor Soyer Trivela ile birlikte. Roldan, Nico, Salinas, Roldan, Bekiroğlu, Barrios, Bekiroğlu tekrardan. Barrios'u gördü. Barrios. Aradan Roldan. Roldan Nico. Nico geçti. Geçirtmedi Galarreta. Aradan şimdi Soyer'i gördüler. Soyer koşuyor. Soyer diye bir geçemedi Soyer. Evet, San Roman uzaklaştırdı. beş. İndirdi Jairo. Jairo. İkisiniz beyler hadi. Alvaro Nunes. Alvaro Nunes, Delight çok iyisin. Delight be. Aduares şimdi. Geri arkasını gördü. Vencedor. Aradan çok iyi Guruzeta. Guruzeta Soyer'i aradan görebilecek mi? Olmadı. Öyle bir şey istemiştik ama el var. Evet, biz yapıyoruz bunu. Kim yapıyor? Bakalım. Evet, biz el yapıyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Dakika altmış dokuz bu arada. Aguado, Salinas. Nico. Aguado, Soyer çok iyi kaptı. Şimdi Sunset, Guruzeta. Sunset. Hocam offside'daydık, evet biliyorum. Soyer. Soyer önünü boş buldu. Soyer vurdu San Roman'dan. Korner tekrardan. Evet.
Chance now to extend the lead.
Haydi hocam. Haydi. Soyer. Ortasını açtı. Delight bitiremedi. beş şimdi. Aldı topu gidiyor. beş. beş. Çekti. Pasını verdi Diaby. Diaby. Şimdi Bekiroğlu'nu gördü. Bekiroğlu. beş. Jairo. Geri gördü Alvaro Nunes. Alvaro Nunes, Jairo. Jairo gidiyor. Jairo pasını verdi tekrardan Alvaro Nunes. Şimdi Diaby. Diaby, Alvaro Nunes. Alvaro Nunes, Sunset araya girdi Alvarez. Şimdi istedik topu Guruzeta. Aradan Soyer'i gördü. Soyer geçti. Soyer bir şut. San Roman tutuyor. San Roman nasıl tutuyor lan onu?
Oğlum sen onu nasıl tutabiliyorsun? Oo, hoca Soyer'i çıkarıyor. Aman Allah'ım. Neden hocam? Evet geldik. Bu arada maçı iki bir yenmişiz. Orayı gösteremedim. Hoca bizi maçtan aldı. Çok kötü oynadık ya. Neyse düzeltiriz. Şimdi üç puanımız var. Onu nereye verelim? Oo, bizim bitiricilik çok kötüymüş ya. Ne diyorsunuz? Versek mi? Bu iki istiyor ama. Ha. Pastan verebileceğimiz bir şey var mı diyeceğim de bir tık güzel ya. Pas falan filan. Driblingimiz de çok iyi bence. Atak pozisyonuna vermeye gerek yok. Ee, oo, bu ikisi güzel olabilir bence. Hadi verelim. Artı bir de dengemiz çok iyiymiş zaten. Fizikten falan bir şey basabiliyoruz mu? Buradan basabilseymişiz güzel olurmuş. Hadi bir reaksiyonlara basalım ya. seksen iki olamıyoruz maalesef. seksen birdeyiz. İlerleyelim bakalım derken şeyimiz gelmiş, yatırımımız. Evet. sekiz bin kâr ediyoruz. sekiz bin euro. Paramız var ya, ne yapalım? Kozmetik markası yapalım. Hadi bakalım. Önümüzde Celta Vigo maçı var. Hala liderlikteyiz. Çok iyi. Şöyle puan durumunu göstereyim. Birinci Atletik Bilbao, yani biz kırk dokuz puanla. Şimdi F C Barcelona arkamızda kırk yedi puanla. Real Madrid üçüncü kırk bir puanla. Onun arkasında Villarreal kırk puanla. Real Betis ve Atletico de Madrid diye gidiyor. İlerleyelim bakalım. Evet. Evet, maç gününe geldik. Şuradan bir röportaj yapabilirsek. Evet. Ee, hmm. Hoca oyuncuları idare etmeyi bilmiyor ya. Ben bu takımı istemiyorum. <laughs> Şaka yaptım. Evet, o zaman hemen maçımıza geçelim.
With us, and this is the team here in Vigo at the Estadio de Balaidos.
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Celta Vigo başı maçı.
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Evet. Şimdi Moncayola, Perez. Perez gördü aradan Mihalo.
For you with action from La Liga E A Sports.
Mihailo. Perez. Perez gidiyor. Perez De Ligt be.
Celta Vigo, and they
İlk on birde başlıyor bu sefer De Ligt.
Well, the atmosphere is building nicely here, and we've got two teams who like to play good football.
Çok iyi işler yapmıştı. Soyer şimdi koşuyor. Soyer'den koşu var. Soyer.
Let's hope we get a good one.
Soyer önü boş.
It should be.
Soyer vurdu. Soyer golünü atıyor. Dakika üç.
No wonder.
Gol bir. Soyer golünü atıyor. Bu arada şu gol sevincini artık değişelim, değişelim ya.
Here's the replay.
Şu maç bitince bir bakalım arkadaşlar.
Quickly they play forward once they win the ball back. And when onto it, the pass, it's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Evet, Soyer vuruyor, golünü atıyor. Çok iyi be. Mükemmel. Haydi. Yüksel yüksel. Haydi bakalım.
Underway again here. one nil the score.
Duran.
Oh hocam Soyer düştü. Evet Moncayola.
Jailson.
Jason. Christensen çok iyisin. Şimdi geçebilecek miyiz? Olmadı. Duran şimdi. Duran. Starfelt. Vitor Reis. Jason. Moncayola. Perez.
Well, if you picked up the newspaper earlier, you doubtless were reading a lot about Iago Aspas, and the reports have been he will, in fact, end his career at the end of the season.
Mihailo. Jason. Pasını verdi. Moncayola. Iago Aspas. Perez.
No two ways about it, Stuart.
Mihailo gidiyor. Ristić.
A big loss to the club.
Şimdi Moncayola.
Yes, it really is.
Tekrardan Mihailo.
Obviously, he's going to be missed here.
Perez'i gördü.
Much
Perez aradan Iago Aspas.
No doubt transfer.
Iago Aspas. Şutunu çekti. Çok kötü. Out'a gidiyor top.
Man was cover rather than go into placement.
Evet. Şimdi out'u kullanacak. Ager Zabala. Soyer. Up. İndirdi, çok güzel.
Sancet.
Sunset. Sunset. Evet.
Christensen.
Gördü ortayı Christensen. Christensen. Tekrardan Sunset şimdi. Sunset Soyer'i gördü. Soyer kaç dedi. Olmadı.
Defensively.
Tekrardan indirdik. Şimdi Soyer vurdu. El var hocam. Hocam el var.
The referee spotted the infringement, and it will in a position of genuine menace.
Evet. Oha. Hocam diğer köşeye asar mıyız bu arada? Bu arada. Bu arada. Atar mıyız? Oy! Direkt tamamlıyoruz ve gol. Evet çok güzel. Şutumuz direkten dönse de Guruzeta tamamlıyor.
To keep the
Pardon. Ne? Guruzeta mı? Tamamlıyorlar işte Guruzeta veya Sunset.
Here's the replay.
Ki Guruzeta olması lazım. Soyer oradan çok güzel vurmuştu ama direkt oldu.
He deserves that goal.
Uf. Çok güzel top direkte patlamış be. Ve evet. Sunset golünü atıyor.
Again, two nil.
Duran. Fran Beltran. Fran Beltran. Jason'u gördü. Jason. Perez. Perez. Çok kötü pas.
And intercepting it.
Diouf şimdi. Sunset. Çok iyi. Aduarez el var.
Free kick.
El yapıyoruz maalesef. Evet iki sıfır öndeyiz hocam. Çok iyi. Mükemmel. Şimdi Beltran gidiyor. Fran Beltran. Fran Beltran. Zorluyoruz. Ama pasını vermeyi başardı şimdi Duran.
And still exciting.
Moncayola çok iyi. Sunset.
From Athletic Club to win it back.
Guruzeta aradan istedik. Soyer'i gördü. Soyer koşuyor.
To
Soyer. Soyer. Aradan oynadı. Sunset vurdu.
difficulty to hit it on the volley like that, and it was close.
Sıyırdı. Direği sıyırdı top.
Well, his skill level is so high.
Aman Allah'ım.
You're absolutely right. That's a great volley.
Çok yakındı be. İyi iyi. Çok iyi. Evet Soyer golünü atıyor. Yanlışlıkla gol attık hocam, iyi mi?
Here it is again, and just good.
<laughs> Evet Soyer çekti. Sağ ayakla tak vurdu. Çok güzel asıyor be. Bu adam ne böyle ya? Of. O ne ya?
O ne, sen nasıl bir kralsın Soyer ya? Oğlum bu ne ya? Adama bak. Adam ters ayağıyla ceza sahası dışından asıyor birader.
Say, an incredible first half performance.
Evet bu arada arkadaşlar yani full maç istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Scoreline tells you all you need to know.
Her maç yani her video böyle full olmayabilir böyle.
Carlos Perez. The referee's flagged way through.
Yani böyle de olabilir veya full maç da olabilir.
Coming up.
Onu tam bilmiyorum. Kararlaştırmam lazım.
Oh, good vision there.
Evet. Bu arada Soyer kaptı.
Can he take advantage?
Soyer vuruyor.
And he's kept it out.
Bulka. Yani istiyorsanız ne istiyorsanız onu yazın.
Somehow losing it.
Mesela kral sen tam videoda yani tam maç devam çek yazın mesela.
But he's gone to move to the inside.
Mesela yani en uç örnek.
Failing to hit the effortless.
Veya böyle devam yazabilirsiniz. Bir şey yazın yeter ki.
Will make the change now.
Yani ya kese kese kırpa kırpa yaparız. üç maç falan yaparız. Ya da tam maç iki maç yaparız. Tam video iki maç yaparız. Ya tam maç yaparız veya kese kese üç maç yaparız.
Possession ceded by Celta Vigo.
Onu siz nasıl isterseniz yazın. Şimdi Soyer gidiyor.
The defenders really a stretch like
Soyer. Bir şut Soyer. Bulka çıkarıyor.
Well, in one v one situation, this makes it so difficult for the attacker.
Evet bu arada üçüncü golü hiç beklemiyordum. Şu bizim Atletik Bilbao'nun üçüncü golünü.
What a good goalkeeper he is. And knocked out of here.
Sürpriz oldu hocam. Şimdi Soyer uzaklardan bir plase çok kötü.
Well, that's splendid play. Not quite precise enough when all was said and done.
Olmadı hocam. Hiç böyle olmadı. Evet. Bulka pasını verdi Vitor Reis. Vitor Reis Jailson'u gördü. Jailson, Vitor Reis, Jailson. Vitor Reis.
Fran Beltran.
Fran Beltran.
It's with the
Iago Aspas. Fran Beltran.
Starfelt.
Bu arada arkadaşlar e, bu aralar pek video gelmeyebilir yani. Şimdi yirmi sekizinci bölüm geldi mesela ama yirmi dokuzun ne zaman geleceğini bilmiyorum veya otuzun ne zaman geleceğini bilmiyorum.
Iago. Added on.
Yani gelebilir ama yani bir tık o ne zaman geleceği sıkıntı. Gelecek illaki de zamanı bir tık kötü.
Ruiz de Galarreta.
Evet.
Guruzeta.
Yani video çekecek zaman bulamıyorum çünkü.
Chance for him to get inside.
Evet şimdi o Torres çok güzel havalanmıştı ve ikinci yarıya geçelim hemen.
Will do it for the first half here in V.
Evet ikinci yarı başlıyor.
So the second half is underway.
Sunset, Christensen. Christensen Soyer'i gördü.
Refreshing in that first forty-five.
Soyer indirdi. Gorosabel Soyer.
Things around now.
Duran'dan taç. Şimdi Soyer tacı kullanacak. Tacı kullandı. Çok kötü yere kullandı. Fran Beltran aldı ama Christensen tekrardan kaptı. Şimdi Soyer gidiyor. Soyer.
Well, no stopping him.
Soyer uzaklardan bir şut vurdu Bulka. Çok zayıf bir şut çekti Soyer.
Keeper did his job. Didn't really have to work hard, in all honesty.
Şimdi Mihalo. Oo, çok iyisin Sunset.
To press him like that, leave a short route to goal.
Çok iyi. Tamam. Ah be. Hocam onu biz alırdık aslında.
Judgment.
Bir be.
Not a surefire goal.
Hadi lan. Oy çok güzel uzaklaştırdın. Evet şimdi Perez.
Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front.
Perez. Perez gidiyor. Perez geçti birinci oyuncu. Christensen.
But the deal has now been confirmed, Stuart.
Çok iyisin oğlum. Ya bu Christensen ne ya?
Well, certainly a lot of focus on the boy, Over the last year or two, and he seems to have a breakthrough record.
Hop geçtik. Bu arada arkadaşlar yani şu anket yaptık da yani mesela da o bu arada gol, <laughs> gol attık.
It turns out to be.
Helal lan Sunset.
Four to the good.
Yani mesela Milan seçilmiş mesela ankette şu anlık.
Well, you have to ask, where's the It's completely exposed, but he still really well.
Bilmiyorum, belki değişir de şu anlık Milan, o yüzden Milan seçtik. Yani eğer Milan veya Real dışında bir takım da istiyorsanız bunu yorumlara yazmayı unutmayın.
It's a good goal. This is turning into something of a rout.
Çünkü yani ne, nereye istediğinizi bileyim yani. Mesela United deyin, United'a gidelim. Mesela yani. Öyle işte. Daha küçük takımlar da olur, daha büyük takımlar da olur. Ama şu anda hedefimiz Milan. Bunu da yorumlara yazın.
A good-looking pass.
Diyorum da zaten çok takipçim olmadığı için yazmıyoruz zaten bir şey.
Tidy defensive play.
O yüzden sorun yok yani. Şu anda Milan'dayız yani.
Gorosabel.
E benim de istediğim bu zaten. El var bu arada.
And hence free kick.
Evet. Şimdi Starfelt. Galeretta Soyer çekemedi Milhailo.
Well, this is the home of live football, and we have more action from La Liga coming up for you.
Çok iyi.
It's Celta Vigo against Real Betis.
Güzel.
He has teammates around him.
Hop geçtik.
Oh, to clear it with ease.
Aradan gördük. Sunset. Sunset. Soyer'i gördü. Soyer vuracak.
Side of the post.
Hayır.
Be a goal kick here.
Out şimdi. Evet, değişiklik var. Sunset çıkıyor şimdi. Sel neydi? Bu adamların adı neydi ya?
And there
Neyse, korneri kullanıyorlar. Şimdi Moncayola Delight uzaklaştırıyor. Soyer'e geldi top. Perez indirdi. Starfelt. Şimdi pasını verdi. Vitor Reis.
Moncayola.
Moncayola. Bu arada arkadaşlar daha çok zamanım, çok zamanım olduğu zaman böyle, e, şeyler yapabileceğim. Çünkü yani kessek bile size kısa gelse bile, yani size kısa görünse bile toplam çektiğim maçların süresi uzun olduğu için öyle bir sıkıntı oluyor.
Counter-attacking chance.
O yüzden <laughs> golümüzü atıyoruz. O yüzden golümüzü atıyoruz, evet. Yani öyle. Haberiniz olsun. Arada tam da gelecek. Böyle de gelecek yani.
He's just
Ve Gurzeta golünü atıyor. Helal lan Gurzeta.
very good finish.
Oğlum beş sıfır oldu be.
Well, if there were any about the outcome, surely they now
Çok güzel ya. Adamlarım benim. Bu arada arkadaşlar çok da uzun yapmamayı da düşünüyorum ama böyle bir yirmi dakika falan olsa da güzel olur.
really committed himself
otuz dakika da olsa güzel olur. Yani sizin için sorun yoksa ben yaparım yani.
for a change then.
Onu da yorumlara yazın. Çok yorumlara yazın dedim. Ama o zaten siz bunun kaçını yazacaksınız ki mesela derken gol yedik, beş bir oluyor.
A goal, but really a consolation at this stage of the haven't been at the best.
Evet öyle. Yani uzun yap veya kısa yap yazın. Evet, golümüzü yiyoruz, beş bir oluyor.
Well, here it is, one v one against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
Ama hiçbir şey fark etmiyor. Bak şimdi Soyer'den bir çalım gelsin mi peki?
Soyer.
And support available.
Soyer geçti. Soyer uzaklardan bir plase çok kötü.
Ideal for the goalkeeper, but any
Evet, dakika doksana geliyor. Hoca artı iki veriyor.
two minutes of stoppage time to be added on.
Jailson şimdi. Moncayola.
Sanchez.
Manu Sanchez'i gördü. Manu Sanchez'i Iago Aspas.
It's with
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Manchester United'da iyi fikirmiş de. Milan'a gidelim ya.
very effective pass.
Evet, Michel.
Well, there goes the finish whistle.
Ve maç bitiyor. Evet, çok güzel. beş bir kazanıyoruz. Soyer'in iki golü var. Sanchez'in iki golü var. Ve Guruzeta'nın bir golü var.
Absolutely right, Derek.
Toplam beş oluyor. Çok güzel.
Excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.
Evet. Martin'le Soyer sarılıyor.
It was a great all-round performance.
Çok iyiyiz ya. İşte böyle devam. Hadi bakalım geçelim. Evet, geldik. P S V maçı var. Ondan önce bir gol sevincimizi değiştirsek güzel olur. Hadi bakalım. Bir bakalım mı? Burada çok bir şey yok ya. Seçenekleri kısıtlamışlar. Bunun sebebini bilen var mı bu arada? Buradan kayma değil de bir güzel bir şeyler lazım ya. Ses gelmiyor olabilir mi hocam? Ha, aman dur. Gerek yok hocam. Manken yok be. Yani düşünebiliriz ama bilmiyorum. <laughs> Şimdi şık şık kötü. Düşün. Bak düşün olabilir. Bunu yapabiliriz bence. Evet, hipnoz. Tamam, bunu biliyoruz. Saygı göster. Bu hocam Alanyaspor'a karşı <laughs> eğer maçımız olursa ki sanmıyorum. Yaparız. Cep telefonu, çay falan filan. Bence düşün yapalım. Hadi bir değiştirelim, düşün yapalım be. Hadi yapalım. Veya bunu ama sezon bitmesinde çok var. Şey diyecektim, yeni takımda falan mı? Hani ilk gol sevinci falan filan. Diyecektim de gerek yok. Yapıyoruz şimdi. Çok güzel. Yapalım ya. İyi. Evet. Evet arkadaşlar, bir kayıt süresine baktım geldim. yirmi üç dakika olmuş. Yani bence burada bitirelim. Daha fazla F C yirmi beş oyuncu kariyeri serisinin devamını istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Yani izlenmelerimiz üç yüzü geçen videomuz var arkadaşlar ama otuz yedi aboneyiz şimdi. Oluyor mu öyle? Hiç, hiç yakışıyor mu bize ya arkadaşlar? Hiç yakışıyor mu? Olmaz. İşte o yüzden abone olmanız lazım. Size güveniyorum. Hadi bakalım. Onu bir kırk elli yapalım be. Gözünü seveyim hadi. Büyüyelim ya yavaş yavaş. Neyse. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.